Pilotluk mesleğine adım atmak için önümdeki seçenekler neler? Ne tür pilotlar var? Önce ondan bahsedelim. Ee, bu aslında e, çok acı. Havayolu pilotundan başka hiçbir tip pilotu bilmiyor çoğu insan. Yani herkes havayolu pilotu olma e, isteğinde bazı sebeplerden dolayı doğal olarak. Ama birçok çeşitli pilot var. Ve bunlar da aktif olarak şu anda çevremizde uçuyorlar. Bu sarıyla işaretlediklerim benim yaptığım roller. Ama onun dışında mesela havayolu pilotları, sivil havacılıkta başka neler var? Charter, ka- kargo, özel jet, ambulans pilotları var. Charter ne demek? Onu söyleyeyim. Hava yolları tarifeli olabilir veya olmayabilir. E, mesela Türk Hava Yolları tarifeli uçan bir e, şirkettir. Veya Pegasus tarifeli uçan bir şirkettir. Tarifeli uçan şirketlerin e, iş modeli şudur. Bu iş modelleri size mülakatlarda gelebilir, tamam mı? Şimdi diyelim Türk Hava Yolları'nın atıyorum Amsterdam Schiphol'ü alalım veya işte Madrid Barajas'ı alalım veya işte e, ne bileyim Dublin'i alalım veya işte Bişkek Manas'ı alalım. Bütün meydanlarda slotları vardır. Yani kaç frekansta uçuyorsa oraya, diyelim ki haftada e, iki defa, üç defa veya her gün orada onun slotu vardır. O stand ona ayrılır. Bu slotlarını hmm, fiilen yapmak zorundadır bu havayolu şirketleri. Yani slotları doldurma yüzdeniz belli bir şeyin altına inerse slotunuzu kaybetme durumunuz ortaya çıkar. Slotunu da kimse <laughs> kaybetmek istemez. Çünkü yani dünyadaki önemli meydanlarda bir slot elde etmek ve oralara sürekli tarifeli uçuş yapmak çok çok önemli bir şey. O yüzden e, tarifeli e, şirketler bazı hatlar daha karlıdır. Bazı hatlar daha karsız olabilir ama boş bile olsa, üç kişiyle de olsa o uçuşu yaparlar. Tamam mı? Tarifeli şirketler. Bunların şeyi iş modeli budur. Yani o slotları doldururlar. Charter nedir peki? Charter şudur. Uçağı uçakla ekibiyle beraber o uçuşu önceden satın alırsınız, kiralarsınız. Charter şirketleri böyle çalışır. Türkiye'de de var charter. Bunlar genelde turizm e, amaçlı. E, turizm acentaları kaç koltuk taşıyacaksa o sezonda, diyelim ki üç bin, üç yüz bin mi? üç yüz bin koltuk mesela satın alır önceden charter şirketinden. Charter e, şirketi ekibiyle beraber o uçağı görevlendirir. O ekibi mesela turist kafilesini Düsseldorf'tan alır, Antalya'ya getirir. Sonra Antalya'dan tekrar Düsseldorf'a götürür. Charter'ın iş modeli biraz daha farklıdır. Charter'lar böyle çalışır. Genelde kışın iş yoktur. Turizm e, ölü sezonda turizm, e, turizm işi olmadığı için charter'lar ne yapar? Wet lease yaparlar. Tamam mı? Şu anda mesela bazı şirketlerin olduğu gibi, çünkü Türkiye'de ölü sezon olduğu dönemde başka yerlerde, Hindistan'da örneğin, atıyorum Vietnam'da e, ekibiyle beraber uçağın, e, wet lease'in de anlamı budur. Dry ve wet lease'in tanımını da söyleyeyim size. Wet lease bütün ekibiyle beraber uçağı kiralar. Diyelim ki A şirketi B şirketine, B şirketi adıyla uçar. Genelde charter şirketleri kışın lease'de olurlar. Bunu size niye anlatıyorum? Böyle bir şirkette uçarsanız e, ölü sezonda mesela uzun süreli e, ülke dışında, şehir dışında kalışlı şeyleriniz olur. otuz gün, kırk gün e, nöbetleşe. Yani bir grup gider, ondan sonra başka bir grup gider. Kış sezonları genelde böyle geçer. Eskiden e, charter şirketleri kışın lease'e gitmiyorlardı. Yeterince para kazanıyorlardı. Böyle bir şeye ihtiyaçları yoktu. Pilotların maaşlarını da ölü sezonda ödüyorlardı. Ama artık kimsenin öyle boşta uçağı, pilotu falan e, bulunduracak şeyi yok. O yüzden e, çoğunlukla hayatınız lease'de geçecektir. Kargo nedir? Kargo tarifeli uçan şirketlerin de mesela Turkish Cargo var. Ama özellikle kargo, sadece kargo uçan şirketler de var. Bunlar yolcu taşımazlar. E, şunu da söyleyeyim. Kargo e, kargo işi en karlı işlerden biridir havacılık sektöründe. Yani yolcu taşımacılığından daha karlıdır. E, kargo, devamlı kargo uçan pilotlar da yük neredeyse oradan oraya gider. Yani bir yerden bir yere boş gitmek istemediği için e, buradan işte Tayvan'a gidersiniz. Oradan e, şirket dispatch sizi buradan bir yük bulur. Başka bir yere gönderir. İşte yirmi otuz gün sonra eve gelirsiniz. Biraz on gün kalırsınız. Sonra bir daha gidersiniz falan. Kargoların şeyleri böyledir. Özel jet, hava taksi şirketleri veya şahısların veya şirketlerin uçaklarının e, sabit ekipleri vardır. Mesela bir şirket adına bir şirketin özel jetinde uçuyorsunuz diyelim. İkili, üçlü veya nadiren dörtlü ekibi vardır bu şeylerin. E, bu da işte e, o uçağın sahibi kimse, hangi şirket. Bazı şirketler kendi uçağını başka amaçlarda kiralayabilirler. Mesela görev çıktığı zaman giderler. Bunların mesaileri çok değişkendir ama sürekli ellerinde telefonla e, gezerler. E, muhakkak bunların e, ne zaman çalışacağı ve ne, ne zaman uçağa gideceği belli değildir. Tamam mı? Ambulans pilotları var. Ambulans uçakları var. Genelde bunlar business jet e, şeklinde olan şeyler, uçaklar. Helikopter pilotları var, değil mi? Sivil havacılıkta. V I P veya ambulans. E, geçenlerde bir şey yaptı, kaza yaptı biliyorsunuz. Yine ambulans helikopteri.
Gösteri ve test pilotları var. Sivil havacılıkta da var bunlar. Yani askeri, sadece askeri havacılıkta değil, sivil havacılıkta da var. Yani böyle macera perest işte adamlar, güzel manevralar yapan böyle işler de var. Uçuş öğretmenleri var. Hiç hava yolunda, charter'da, kargoda, özel jette, ambulansta uçmayıp da P P L'ini, C P L'ini aldıktan sonra mesela bizde de var. Aynı uçuş okulunda öğretmenliğe devam eden Flight Instructor, F I olarak kalan e, ve bütün ömrünü uçuş öğretmeni olarak geçirenler var. Bu da e, bambaşka bir havacılığın alanı. İnsansız hava araçları kullananlar var. Bir de P P L kişisel lisansı var, değil mi? P P L. Bu mesela ticari bir e, lisans almıyor hiç. Kendi uçağı var veya kendi uçağı yok ama uçakla gitmek istiyor. Bu Avrupa'da ve Amerika'da çok yaygın. Amerika'da hemen hemen herkesin P P L'i var. Biraz sonra bahsedeceğiz. on yedi yaşında P P L'iniz olabilir Türkiye'deki e, regülasyonlara da göre. Sadece kendi uçağınızda veya uçak kiralayarak e, gezmek isteyebilirsiniz. E, C P L ne peki? Commercial Pilot License, yolcu veya yük, yani ticari bir firma adına birinden para alarak, mesela P P L'iniz varsa yanınızda arkadaşınızla, eşinizle, e, herkesle uçabilirsiniz. Yani onlardan para almadığınız, ticari anlamda bu işi yapmadığınız sürece uçabilirsiniz. P P L de bu. Şimdi biraz sonra alt kırılımlarında göreceğiz şeylerin, uçuş eğitiminin safhalarında. Askeri havacılıkta da bunu fazla uzatmayayım. Ee, savaş pilotları var. Fighter pilot, değil mi? E, nakliye pilotları var. İşte A dört yüz M var mesela şimdi hava kuvvetlerinde. Yine e, C N iki yüz otuz beş var, CASA. Bunlarla sürekli yük ve yolcu taşıyan pilotlar var. Havada yakıt ikmali tanker uçağımız var, değil mi? Adana'da. Havada yakıt veriyor F on altılara veya şeylere, savaş uçaklarına. Havada havada uçan radarlarımız var. Havadan ihbar kontrol dediğimiz uçaklarımız var Konya'da. Bunların pilotları var. Ee, mesela havadan ihbar kontrol uçağı yedi yüz otuz yedi e, sekiz yüz gövdesi, yanlış hatırlamıyorsam dokuz yüzün motorları olan bir uçak. Yani netice itibariyle yedi yüz otuz yedi. Ama bir sürü modifikasyon yapılmış bir yedi yüz otuz yedi. Üzerinde işte anteni var, bilmem nesi var falan. Ee, tankerler de yedi yüz yedi mesela. yedi yüz yedi türevi. Bunlarla uçan pilotlar var. Helikopter pilotları var. Havada helikopterle savaşanlar var. Teröriste ateş açan, değil mi? Taarruz. Ondan sonra genel maksat, Sikorsky'ler gibi personel, malzeme, arama kurtarma yapanlar var helikopterle. Gösteri ve test pilotları var yine askeriyede de. Mesela Türk Yıldızları var. Solo Türk var. Türk Yıldızların şimdi Hürjet olma şeyi var, değil mi artık F beşler.
Neden Hürjet'e geçme. Mesela o günleri de inşallah görürüz. Kendi uçaklarımızla gösteri yaptığımız günlerde Hürjet'le mesela büyük bir gurur kaynağı olur bizim için, değil mi? Uçuş öğretmenleri var. Genelde askeriyede kıtada uçarak bir süre sonra uçuş öğretmeni, F on altıda uzun yıllar uçar mesela. Sonra F on altıda öğretmenlik yapar. Sonra gelip Çiğli'de öğretmenlik yapabilir. Veya çok genç yaşta öğretmen olup e, büyük bir e, bölümünü hayatının uçuş öğretmeni olarak geçirenler var. Yine aynı sivildeki gibi. Ve insansız hava aracı pilotları var. Çok geniş bir e, şey var. Kapsam var bu meslekte. Bunların her biri de birbirinden ilginç ve değişik. Ama genelde işte sivil havayolu ikinci pilotluğu, yani gençler için tabii ki en büyük şey o. Biraz sonra da bahsedeceğiz bunun nedenlerinden.